Haydır Allah! Haktır Allah!
Osman Gazi'nin Şahsiyeti. Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Bey, annesi ise Hayme Hatun'dur. 1258 yılında Söğüt'te doğdu. 1281 yılında 23 yaşındayken aşiretin başına geçti. Kısa sürede gerçekleştirdiği fetihlerle aşiretini beyliğe çevirdi. 45 yıl hüküm sürdü. Bursa'nın fethi sırasında vefat ederek burada Gümüşlü Kümbet denilen yere defnedildi. Orhan Bey'den başka Alaaddin, Ali, Pazarlu, Çoban, Melik ve Hamid isimli oğulları ile Fatma adında bir kızı vardı. Osman Bey orta boylu, geniş göğüslüydü. Teni esmere yakın, iri gözlü, vücudunun belinden aşağı kısmı gövdesinden daha uzun idi. Heybetli, cesur, cömert, tatlı dilliydi. Başına kırmızı çuhadan yapılmış Çağatay tarzında Horasan tacı giyerdi. Gerek hususi kazancından, gerekse ganimet gelirinden eline ne geçerse fakirlere dağıtırdı. Rivayet edildiğine göre ömrü boyunca Beytülmal'den, yani devlet hazinesi, bir nesne almamıştır. Kendi koyunlarından hasıl olan gelir ile geçinirdi. Her ikindi vakti hanesinde kim var ise onlara ve fakirlere ziyafet verirdi. Topraklarını kuzeyde Marmara sahiline, Sakarya Nehri ağzına, güneyde Kütahya yakınlar taşımış bulunmaktaydı. Bu hudutlar içinde Söğüt, Eskişehir, Karacahisar, Harmankaya, Bilecik ve Yarhisar bulunmaktaydı. Gazi Osman Bey iyi idaresi, keskin görüşü, itidalli hareketi, yüksek kabiliyeti, rakiplerini kendine sevdirmesi, mücadelesinde planlı hareketi ve sabırlı, müsamahalı olması ile etrafındaki aşiretleri nüfuzu altına almayı bilmiştir. Selçuklulara ve İlhanlılara karşı saygısını bozmadığı gibi, çevresindeki Türk beylikleri ile çatışmaktan da özenle kaçınmıştır. O hep cihat hareketi ile meşgul olmuştur. Oğulları da hep aynı yolu takip etmişler, mecbur kalmadıkça Türk ve İslam dünyasına dönmemişlerdir. Bıraktığı devlette maddi ve manevi temeller o kadar kuvvetliydi ki, kısa bir müddet sonra dünyanın en büyük devletleri arasına dahil olurken, 150 yıl sonrasında da süper güç haline gelmişti. Anadolu beylikleri arasındaki bu en küçük teşekkül için Türk birliğini sağlayacak ve Avrupa'da, Asya'da şu devletleri yenecek, şuralarda hakim olacak deselerdi kimse inanmazdı.
Oysa bu namdar Türk yiğidi, çevresindeki tasavvuf erbabı, alperen gazileri, serdengeçti kahramanları ile buna inanıyor, bu büyük doğuş için çalışıyordu. Osman Gazi hakkında meşhur Fransız müellifi Lamartine, Osman Gazi'nin tabii istidadı sade fakat doğru ve adilaneydi. Akıl ve zekasını Allah'ın birliğine hasrederek yeryüzünde vahdaniyeti ilahiye aleyhinde bulunan batıl itikatları ve putperestliği men etmeye çalışırdı. Osman yavaş yavaş ilerledi fakat hiçbir zaman geri dönmedi. Büyük devletlerin kurucularının vasıflarına sahipti. İyi kalpli, doğru sözlü, ailesine sadık, evlatları hakkında şefik ve rahim idi. Gibbons ise şüphesiz ki Osman bir padişah oğlu değildir. Hayatında ancak ufak bir malikaneye hakim olabilmiştir. Osman'ın hükümeti seneden seneye mütemadiyen büyümüştür. Devletin büyümesi bilhassa onun devamına ve istikbalinin büyüklüğüne olan emniyetten ileri geliyordu. Bu da kendisini tesis eden adamın hakiki büyüklüğüne delalet eder. Biz bani binasından tanırız. Atilla, Cengiz Han, Timur, Osman'ın mensup bulunduğu bütün bu fatihler topluluğu vücuda gelmiş bir ırkla iş görüyorlardı. Bunlar göz kamaştırıcı muzafferiyetlerine rağmen akıncı olarak kalmışlardı ve imparatorlukları da temsil edilmemiş bir fütuhattan ibaretti. Osman'ın eseri onlarınkinden daha devamlı ve neticeleri itibariyle tesiri daha geniş ve şumullüydü. Çünkü o sükunet içinde iş görüyor, evvelkiler ise boru ve trompet sesleri arasında yakıp yıkıyordu. Fransız bilgini Grenard, bu yeni imparatorluğun kuruluşu beşer tarihinin en hayrete değer ve en büyük vakalarından biridir demişti. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.